Merhabalar. Bugünkü videomda vatandaşlığa dair her şeyi size aktarmak istiyorum. Ama bundan hemen önce bir konuya açıklık getirmek istiyorum. Ee, arkadaşlar ben e, YouTube ve Instagram'dan çok güzel yorumlar aldım. Teşekkür ederim. Ama bunun yanında olumsuz eleştiriler de vardı. Evet olabilir, çok normal ama ben çok ifrit duydum bu eleştirilerden. Özellikle bazılarından. Ee, işte sen de sürekli videolar, e, videolar diyorsun. Çalışma şeklini anlatmaktan ziyade sürekli videolar diyorsun. İyi de arkadaşım, benim zaten videoları nasıl çalıştığımı anlatmam, nasıl ders çalıştığımı gösterdiğim anlamına gelmiyor mu? Yani bana çok saçma geldi. Bir de bunun yanında e, bunlar hep aynı hocalardan bahsediyorlar. Bunlar da işte reklam alıyorlar gibi saçma sapan bir yorum vardı. Birincisi, bütün bu saydığım hocaların benim reklamıma ihtiyaçları yok. Zaten alanında çok uzman insanlar. Senin yorumuna da hiç ihtiyaçları yok. Kaldı ki zaten sen YouTube açtığında K P S S önerisinde bulunan on kanaldan yaklaşık sekiz dokuz tanesi bu hocaları sayar. Ee, çok saçma bir, çok ifrit duydum. Bana çok saçma geliyor. Çok sinir oldum. Daha sayabilirim. <laughs> Devam edebilirim yani. Her neyse, oluyor bazen böyle saçma sapan yorumlar. Ee, bir de ben bu şekilde yaptım. Böyle öğrendim. Sen bunları yapmak zorunda değilsin arkadaşım. Hatta bence benim söylediğim çoğu şeylerin yapılmaması lazım. Şu anlamda yapılmaması lazım. Zaten ben ağırlıklı olarak ben yaptım siz yapmayın başlığı altında bazı şeyleri aktarıyorum. Hani diyorum ki zaten benim çalışma sürecimde böyle hatalar silsilesinden oluşuyordu en başlarda. Diyorum ki ben bunları geç fark ettim. En azından bir başkası bunu yapmasın. Ben Şubat, Mart gibi fark ettim ama başka arkadaşlar bunu Kasım'da fark etsin, Ekim'de fark etsin. Yani iş işten geçmeden ne yapmanız gerektiğini öğrenin derim yani. Bir de herkes aynı hocayı dinlemek zaten zorunda değil arkadaşlar. Ben bu çalışma programımı belirlemediğim o hani araştırma aşamasında açtım tüm kaynakları. Size de böyle tavsiye ediyorum bu arada. Açın tüm kaynakları, tüm hocaları bir araştırın. Kanallar neler öneriyorlar, böyle bir deftere not alın hepsini, daha sonra oturun masanın başına geçin. Siz kendiniz o hocaların ilk videolarını seyredin. Coğrafya ise coğrafya, vatandaşlıksa vatandaşlık. Mesela ben hiç unutmuyorum. Ben vatandaşlıkta Esra Hoca'dan da çok bahsederler. Emre Hoca da. He, zaten sürekli bu ikisinin ismini duyuyordum. Ve açtım ilk bütün hocaların ilk videolarını arkadaşlar. Ben Esra Hoca'dan bir şey anladığım sanmıyorum. Hatta hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Daha sonra Emre Hoca'nın videolarını seyrettim ve çok şey anladım. Bana daha eğlenceli, daha akıcı geldi. Bu tamamen kişisel bir şey arkadaşlar. Belki de siz direkt Esra Hoca diyeceksiniz veya direkt Erdal Hoca diyeceksiniz. Bu tamamen size kalmış. Benim yaptıklarımı yapmak zorunda değilsiniz. Onun dışında mesela Bayram Meral. O kadar çok ismini duyuyordum ki arkadaşlar. Açtım ilk videolarını Bayram Hoca'nın. Ben hiçbir şey anlamadım.
Hani diyorum muhakkak seveni çoktur, muhakkak çok güzel noktalara değiniyordur ama benimle uyuşmadı, frekans uyuşmadı. Ondan sonra Engin Eraydın dinlemeye başladım. Yani demek istediğim, beni dinleyin, başka kanalları dinleyin. Hepsinden bir sentez analiz yapın arkadaşlar. Ondan sonra masanın başına oturun. En son kararı yine siz verin zaten. Benim yaptıklarımı bizzat yapmak zorunda değilsiniz. Velhasıl kelam, şimdi vatandaşlıktan size bahsedeyim. Lafı çok uzattım, kusura bakmayın lütfen. Biraz içimi boşalttım. Arkadaşlar, vatandaşlık çalışmaya başladığım süre zarfı Ekim'e denk geliyordu. Zaten tüm derslere aynı anda başlamıştım. Ekim'de başladım, Ekim sonunda başladım diyorum ama sürekli her yerde aynı şeyi söylüyorum. Benim programımda çok aksaklıklar oldu. Kasım aralığı biraz çıkartalım. Ocak itibariyle devam ettim ve şöyle Şubat'a geldim arkadaşlar ve ben Şubat ayında çok yorulduğumu fark ettim. Aynı anda tarih var, coğrafya var, vatandaşlık var. Bu arada vatandaşlıkta yasama yürütmeden önceki anayasa konusundaydım. İşte altmış bir anayasası, seksen iki anayasası, bütün detaylarını ezberlediğim, anayasanın özelliklerine çalıştığım o evrelerdeydim. Ve zaten ezber istiyordu. İster istemez çok bunaldım, çok yoruldum. Vatandaşlık arkadaşım sen bir dur dedim. Sen bir dur, ben şu tarih, coğrafya işlerimi, matematik işlerimi halledeyim. Sana sonra döneceğim dedim. Ondan sonra Haziran ayı gelip çattığında sınav üç ay var. Sınavım bir Eylül'deydi. Ön lisans için konuşuyorum. bir Haziran itibariyle ben vatandaşlığa başladım arkadaşlar. Bu şekilde bir serüvendim. Hangi hocadan başladım? Emrah Vahap Özkaraca hocadan başladım. Emrah Hoca'nın anlatım şekli çok güzeldi. Çok benimle uyuştu. Ses tonuyla, vurgulamasıyla çok seviyordum kendisini. E, canlı canlı görmek de nasip olmuştu kütüphanede. Çok seviyorum gerçekten. E, evet, güzel anlatıyor. Anlamamı sağladım. Fakat Emrah Vahap Özkaraca ile konuları bitirdikten sonra çıkmış soruları çözdüğüm o evrede, özellikle temel hukuk bilgisi ünitesinin çıkmış sorularını çözdüğümde birkaç soruda şunu fark ettim. İyi de Emrah Hoca hiç buna değinmedi ki dediğim, böyle sanki sorular uzaydan gelmiş gibi bir edası vardı. Ve birkaç kez bu durum olunca dedim ki acaba üzerine eklemem gereken şeyler mi var? Ben temel attım ama hani bina katlarını arttırmam mı gerekiyor dedim ve Erdal Kesekler Hoca'yı dinlemeye karar verdim. Zaten yine bir araştırdım kimi dinleyebilirim diyerekten. Erdal Kesekler Hoca'dan da e, ben temel hukuk bilgisi hariç diğer konuları hızlı bir şekilde yine bir buçuk hıza getirerek dinledim. Erdal Hoca da gerçekten tüm detayları anlatan bir hoca. Ben çok sevdim anlatım tarzını. Belki siz durağan da gelebilir ama eğer gerçekten dokuzda dokuz yapmak istiyorsanız Erdal Hoca'yla da destekleyin derim. Böyle bir tavsiyem var. Yapmak zorunda değilsiniz. Belirteyim bunu. Onun dışında tabii ki yine siz Esra Hoca'ya da bakarsınız. Özgür Hoca da var e, bildiğim kadarıyla. Ben anlamadığım için onlara devam etmedim. Yine bu saydığım hocaların soru bankalarını çözdüm. E, hem Erdal Hoca'nın da benim hocam, hem e, Emrah Vahap Özkaraca'nın da soru bankalarını çözdüm arkadaşlar. Bunun dışında Pegem soru bankası vardı. Onu da çözdüm.
Erdal Kesekler Hoca'nın soru bankası bende ama eski yayındı. Yani güncel iki bin yirmi dört değildi diye hatırlıyorum. Ee, bunun dışında vatandaşlığın pusulası elimde vardı ama ben onu çok fazla çözmedim. Sadece ilk ünitelerinin soru bankasını çözdüm, ilerletmedim. Çünkü zamanım kalmadı arkadaşlar, <laughs> yetiştiremedim. O yüzden hep diyorum vatandaşlığı böyle çok küçümseyip sonlara bırakmayın. Bunun dışında branş denemeleri çözdüm. Yine Emrah Vahap Hoca'nın, yine Erdal Hoca'nın branş denemeleri elimde vardı. Onları çözdüm arkadaşlar. Ee, Pegem'inki vardı ama yetiştiremedim diye hatırlıyorum. Onu çözememiştim. Ya, yanlış aktarım sağlamayayım size. Ee, bunun dışında çıkmış sorulara çok ağırlık verdim. Biter bitmez çıkmış sorular analizini yine yaptım. Yine Ö S Y M ne soruyor diyerekten çıkmış soruları böyle gerçekten irdeledim. Hani bir de merak ediyordum zaten. Hani Ö S Y M ne sormuş lisansa, şu yılda ne sormuş mesela, neye değinmiş. Tamam ben çalışıyorum ama benim çalıştığım noktaları Ö S Y M önemsemiş mi? Benim takıldığım detaylara ÖSYM takılmış mı? Hep bu tarz analizler yapardım. Yani Ö S Y M'nin dilini çözmeye çalışırdım. Böyle ifade edeyim. Ee, bunun dışında arkadaşlar vatandaşlığı son aylara bırakmayın muhabbetini de şu yüzden ifade ediyorum. Bu benim yorumum, şahsi yorumum arkadaşlar. Vatandaşlık bence kolay gibi görünen ama çok fazla ince nüansları ve ezberi olan bir ders arkadaşlar. Ben herhalde çok aşinalığım olmadığı için, evet sevdim. Yine bir farkındalık oluştu bende. Ama çok fazla böyle çalışıyorum, çalışıyorum, ardından bakıyorum uçup gidiyor gibi hissettiriyordu. Özellikle temel hukuk bilgisi, yani ilk ünitede böyle bölük pörçük geliyordu. Evet anlıyordum, Emrah Hoca verdiği örnekleri çok güzel aklımda kalmasını sağlıyordu. Ama ardından parçaları bir türlü birleştiremiyordum. E, hal böyle olunca bir baktım vatandaşlık aslında çok basit de değil mi diye de çok düşündüm ben. Bence de çok basit değil. Daha doğrusu evet basit. Şöyle aktarım sağlayayım ama böyle aşinalığımız olmadığı için olsa gerek çabuk unutuyoruz. Yoksa tabii ki basittir. <laughs> Muhakkak basittir. Ee, belki siz daha çok aşinasınızdır. Daha kolay halledebilirsiniz. Ama benim gibi böyle çok fazla aşinalığı olmayan e, arkadaşlarımız erken bitirsin derim. Çok sonlara bırakmayın çünkü panik olabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, bunu da söyleyeyim. Yine sizin bana sormak istediğiniz bir şey var mı? Ha, en son şuna da değineyim. Netlerimden bahsedeyim size. Vatandaşlıkta yaptığım netler arkadaşlar. Ben e, dokuz soruluk vatandaşlık kısmından arkadaşlar sekiz tane işaretledim. sekizde sekiz doğruydu. Bıraktığım o bir boşta e, iyi ki de işaretlememişim. Çünkü iki şık arasında kalmıştım. Eğer aklımdaki şıkkı işaretleseydim yanlış yaparmışım. Ve güncel kısımda da dört tane işaretledim. üç doğru bir yanlış geldi arkadaşlar. O bir yanlış da Ee, bildiğim halde yanlış yapmak hep öyle olur ya hani <laughs> gerçekten öyle ama yani evet hep öyle oluyor ama evet bildiğim halde, ya daha doğrusu bildiğim demeyeyim de daha önce çözmüştüm. Ee, yanlış şık ezberlemişim doğrusu olarak. Yani evet aklımda tutmuşum, bir yerde denk geldiğim bir bilgiydi. Ama yanlış şık olarak doğruyu kabul ettiğim için yine o şıkkı işaretledim. Öyle bir muhabbettim. Ama ekstra ben güncel çalışmadım arkadaşlar. Güncel e, çıktısı, kitabı hiçbir şekilde almadım. Tamamen çözdüğüm denemelerdeki güncel sorularını aldım. Onları e, böyle sürekli okuyup e, öğrenmeye çalıştım. Atıyorum genel deneme yaptım ve bu genel denemede e, gördüğüm tüm güncel, yapamadığım tüm güncel sorularını böyle birkaç kez okuyup okuyup öğrenmeye çalışıyordum. Hatta iki bin yirmi dört ön lisans K P S S'de çıkan bir tane güncel sorusu. Soruyu şu an hatırlamıyorum. Ama yabancı bir kişinin ismi vardı şıklarda. Keşke hatırlasaydım. Sınava giren arkadaşlar hatırlar muhakkak. O soruyu ben bir tane denemede, genel denemede çözdüğümü çok iyi hatırlıyorum arkadaşlar. Ya sürekli diyorum ki ben bunu nerede çözdüm? Ben bunu nerede çözdüm? Ama hatırlıyorum. Ve o şıkkı işaretledim. Sınavdan çıktım, kuzenim beni bekliyordu. Hemen dedim telefonu ver. Telefonu aldım. Google'dan hemen o adamı araştırdım. Gerçekten de cevap o adam çıktı ve çok sevinmiştim. Ve dedim ki bu soruyu tutturan kaynak hangisiydi? Ve bunu düşünmeye başladım. Ama kaynaklarımı o zaman kaldığım yurtta bıraktığım için pek inceleme fırsatım da olmadı. Ama bunun peşini bırakmayacağım. Yanlış hatırlamıyorsam yedi iklimin beşli denemesinde mi karşıma çıktı bilmiyorum. Net bir bilgi vermek istemiyorum size. Öyle hatırladığımı düşünüyorum sadece. Bu şekildeydi arkadaşlar. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.